Geldi Hanzade'nin yanında heyecanla bekliyor. Alkışlarınız Almeda için.
Evet Almeda, ikinci dansının zamanı geldi. Senin bu akşamki iki dansın arasında favori bir dansın var mıydı?
Aa, iki dansımın mı?
Evet, yani hangi bir tanesini daha çok seviyor muydun?
Çok seviyorum. Jive'ı siz de çok seversiniz.
Jive'ı.
<laughs>
O zaman Jive'dan daha yüksek puanlar umuyorsun.
İnşallah. <laughs>
Bol şans diliyorum ikinize de. Sevgili izleyiciler, Almeda ve Stas geliyor.
Jive yapıyoruz. Ben yine jive yapacağım. Stas da çok yardımcı oluyor. Zaten o hazırlıyor her şeyi. Ona çok teşekkür ediyorum çünkü çok sabırlı. Çok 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 sabırlı. Eğlenirsem bu yarışmadan çok üzüleceğim çünkü zaten çok alıştım. Aile gibi olduk hepimiz. Şimdi buradan gitsem bilmiyorum, çok garip hissederim kendimi. O yüzden hiç gitmek istemiyorum.
Come on, everybody.
Clap your hands. Are you gonna sing my song?
You're looking good.
It won't take long. We're gonna do the twist and it goes like this.
Again, let's again, like we did last summer. Twist again, like I did last year. Do you remember when things were really humming? Yeah, let's twist again. Wasting time is here. Yeah! Round and round and up and down we go again. Baby, make me know love is so dead. Twist again, like we did last summer. Come on, let's twist again, like we did last year. Twist, hey! Come on, let's twist again, like we did last summer. Yeah, let's twist again, like we did last year. Come on, let's twist again, wishing time is here. Wop, wop,
Teşekkür ederiz bu güzel dans için.
Ben teşekkür ederim.
Bence, bence rock'n'roll'u daha güzel yapıyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Ben de rock'n'roll'u daha çok seviyorum.
Daha çok seviyorsun, evet.
Evet.
Ee, saç yapın da uyuyor, eteklerin çok güzel. Çok beğendim bu. Bu dansını daha çok beğendim.
Teşekkür ederim. Ben de <laughs> teşekkür ederim.
Çok güzel görünüyorsunuz. Çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim. Doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Almeda, ben e, ilk Almeda'yı görmek istiyorum haftaya. İlk haftalar gibi. İlk Almeda'yı görmek istiyorum. Sen biliyorsun değil mi ne demek istediğimi?
Evet. Çünkü ilk hafta benim istediğim hareket, hareketlerimi yapmıştık.
Hissediyorsun değil mi? Senin istediğin.
Şimdi daha, evet.
Farklı yeni şeyler olduğu için.
Evet. Şimdi koreografiyi ben yapmıyorum.
Tamam. Evet, iki dansa çok zor. Ritim bozuldu bu hafta ama ben hafta, haftaya bekliyorum.
Tamam.
Tamam.
İnşallah kalırız.
Tamam.
Bu daha iyi bir danstı birinci dansa göre. Ellere ve başa biraz daha enerji verebilirsin. Çünkü dansta enerji bakışlardan ve ellerden çıkar Almeda. Daha iyiydi ama.
Teşekkür ederim.
Acun.
Bence de kesinlikle ilk danstan daha iyiydi. Yani hem kendini rahatlattın hem de seyirci.
Teşekkür ederim.
Alkışlarla Kırmızı Oda'yı uğurluyoruz ve puanlarınızı görüyoruz. Bakalım neler verecekler. Değerli jürimiz. Sait Hoca puanını hazırladı bile ama ben sizi biraz bekleteceğim lütfen. Onlar yerlerini alır almaz hemen görebiliriz efendim puanınızı Almeda için.
Yedi.
Azra.
Sekiz.
Tan.
Yedi.
Ve
Sekiz.
Acun.
Memnunum. Çok teşekkür ederim.
İlk dansından daha başarılıydı bu.
Ha, çünkü çok daha çok seviyordum <laughs> o yüzden.
Biz de seni seviyoruz. Show T V nokta com nokta T R'ye Almeda için oylar. Burcu.
Teşekkür ediyorum Cem Cemine'ye ve